Bugün size sade yağ nasıl yapılır onu anlatacağım. Sade yağın diğer yağlardan farkı uzun süre dayanmasıdır. Tereyağı olarak alırsanız dip frizde saklayabilirsiniz. Ama gelirken, kullanırken kesmek zorluk olur.
Anne bıçağı tutma bana.
Dayanma <laughs> açısından eskiden annelerimizin yapmış olduğu ve sanayi tipinde özellikle baklavacıların kullandığı bir tiptir bu.
Niye baklavacılar kullanıyor?
Yani dayanıklı olduğu için onlar kokulu mevsiminde tereyağı alırlar. Eriterek uzun süre dayanıklı olsun diye böyle saklarlar. Daha çok doğuda bu tip kullanılır. Karadenizliler de yapar bunu. İç Anadolu'nda pek biz yapmayız. Ama bu güzel bir bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Ben şöyle bir şey duydum.
Evet.
Bu sade yağ kolesterol bakımından televizyonda söyledi hatta Ender Saraç.
Evet. Hı hı.
Hani tereyağı işte kolesterol yapıyor yiyemem diye düşünenler için iyi bir çözüm bu.
Hayır. Hayır. Şimdi bu yapılırken aşamalarında vücuda zararlı olan bir maddeyi köpük halinde alacağız, ayrıştıracağız. Hem uzun süre dayanmış olacak, hem içindeki o ayranlı veya damarları tıkayan madde dediklerini biz köpürdüğü zaman işlemlerini aşama aşama size göstereceğim.
O bıçağı alayım ben ya.
Yok, keseceğim şimdi, ocakta yapıyorum da onun için.
Peki gidelim o zaman.
Evet, şimdi ocağa gidelim.
Ben burada kaldım.
<laughs>
Tamam, geliyorum geliyorum.
Hadi.
5 kilo yağ öyle mi? Yani şu asıl zararlı olanlar sarı. Öyle mi? Sarılar.
Köpük olarak çıkacak, daha tam çıkmadı.
Ha.
Ve buna 2 bardak soğuk su dökerek yanmadan yağın erimesini sağlayacağım. Yağ devamlı da karıştıracağım.
Ha. Bu tereyağı yaparken çıkan suyu biraz daha arıtmış oluyoruz o zaman.
İçindeki o doktorların dediği damarlara zararlı olan madde şu köpüklerde oluşan
Maddedir.
maddeymiş.
Margarin istediğiniz kadar kaynasın. Böyle bir şey olamaz zaten.
Yok, yağ tamam eridiği zaman kaynamayacak. Ona çok dikkat edin. Söndüreceğim ve 2 bardak soğuk su koyacağım.
Nasıl kaynamayacak? Kaç kısık ateş mi?
Eriyecek. Sade yağımızı yaparken özellikle kısık ateş ve devamlı karıştırarak yağ eriteceksiniz.
Kısık ateş. Çok mu önemliydi?
Evet, tabii. Yani yağ yanmadan ayrışacak zararlı maddelerden.
Yanarsa bütün yaptıklarınız boşa gidiyor.
Evet.
Baş.
İlk başta kısık ateşte yağımızı erittik. Şimdi yağımız iyice küçülünce ocağımızın altını açtık ve devamlı karıştırarak diğer kalan yağları da eritmek istiyoruz.
Açtık.
Bu arada üstünde oluşacak köpükleri de ayıracağız. 3 defa bu şekilde bu yağı kaynatacağız, eriteceğiz, köpüğünü alacağız.
Yaklaşık 10 dakika oldu mu?
Oldu anneciğim, 10 dakika oldu. Şimdi hem altına ayranı birikiyormuş. Bunun birikiyor. Şu üstündeki köpükleri de almaya çalışacağız. Oluşan köpükleri sivri bir kaşık yardımıyla bakın. Şimdi ben iyice temizlemek için biraz derin alıyorum. Beyaz kısımlarını alıp
Değil mi? Böyle daha mantıklı.
evet.
Şimdi birinci aşama köpüklerimizi aldık, değil mi?
Evet. Bayağı köpük geldi ama, değil mi?
Daha hiç, evet, kaynatmadık.
Çok soğuk suyumu içine döküyorum. 2 bardak.
Nasıl iki bardak? Az önce, yani daha önce
Evet, 1, bu 2. Soğuk su.
su şeyinden ses geliyor hala.
Sebilde.
Neredeyse bir kase değil mi?
Evet. Yağımızın birinci işlemi bitti. Aynı bu şekilde bu donduktan sonra altındaki ayranlı suyu süzeceğiz. Tekrar 2 bardak su koyacağız.
Aynı işlemi 3 kere tekrarlayacağız.
3 defa tekrarlayacağız. Ondan sonra üstteki kalan yağımızı kabımıza, yağ kabımıza koyup dolaba koyacağız. Şu anda tabii bunu hiç oynatmadan alttaki ayranlı maddenin çözmesi, dibe çökmesini bekleyeceğiz.
Olmasını bekliyoruz.
Onu süzeceğiz. O aşamaları beraber yapacağız sizinle. Şu anda birinci işlem bitti. Birinci aşamada Yağımızın üstünden aldığımız o damarlara yapışan madde, zararlı madde. İkinci tertip, tekrar yağımızı dondurduk. 2 bardak daha su koyduk. İkinci yine kaynama noktasına geldi, köpürmeye başlayınca beyazlarını yine topladık. Bu zararlı damarlarda tıkanıklık yapan maddeleri soğuttuk. Üçüncü sefer yine sabah donmuş yağımızın içine 2 bardak daha soğuk su koyduk. Ocağa koyduk. Kaynamaya başladı. Kaynama noktasına gelip köpürmeye başlayınca yine beyazları aldık.
İçine.
2 bardak büyük bardakla soğuk su ilave ettim.
Yani bu beyazları alınca şöyle bir ayran mı kalıyor?
Evet, yani şu 2 seferde çıkan su bu ayranlı su. Son 3. defa kaynattığım zaman bakın suyun temizliğini göstermek için size ben bardağı aldım. Şu şekilde berrak bir su çıkıyor. Gece dolapta beklettim. Ve evet, tenceremin üstünde kalıp şeklinde çıkan yağımı buraya aldım.
Ortaya.
Bastım, yumuşak.
Sade yağ bu oluyor öyle mi?
Evet, sade yağımız bu. Evet, bunu 3 seferde aldık. Bakın dibinde yine ayranlı suyu var. Ben bunu atacağım. Yani demek ki biz eritmeden kullandığımız zaman tereyağının bu kısmını da kullanıyoruz. Sade yağımız kullanıma hazır. İstediğiniz yemeklerde, pilavlarda, tatlılarda kullanmaya hazır. Afiyet olsun.
Zararlı maddelerden arınmış.
Tabii özellikle işte Ender Saraç'ın da anlattığı televizyonda bu beyaz köpüklerden en büyük zararlı madde damarlarda birikme yapan bu maddeymiş.
Değil.
Bu hakiki sade yağımız. Afiyet olsun. Siz de kullanıp mutfaklarınızda deneyin bu yağı.